Hocam, Dursunbey ilçemize yatılı hafız kız Kur'an kursu inşaatına başlamışsınız. Bu konuda halkımızı bilgilendirir misiniz?
Evet, ben öncelikle böyle güzel bir hizmete başlamayı bizlere nasip ettiği için Cenab-ı Hakk'a sonsuz şükürler ediyorum. Tabii Dursunbey ilçemiz merkez olarak 17 bin nüfuslu. Ancak geniş bir coğrafyaya sahip 102 köyümüz bulunan bir ilçe. Bu ilçemiz içerisinde Kur'an kurslarımızın sayısı bayan kursu olarak 33 tane Kur'an kursumuz var. Ve bir de erkek yatılı hafız Kur'an kursumuz var. Bu dönemde başladığımız öğrenci sayısı 580 civarında bayan öğrencimiz var. Yine hafızlığa devam eden 10 öğrencimiz ve yine aynı kursta yatılı olarak devam eden 25 öğrencimiz bulunmakta. Bu şekilde eğitim hizmetlerine devam etmekteydik. Ancak Dursunbey ilçemizde yatılı ve yüzünden ve hafız olmak üzere bir kız Kur'an kursumuz, bayan Kur'an kursumuz yoktu. Biz de bu ihtiyacı karşılayabilmek için temellerine başlamış olduğumuz, inşasına başlamış olduğumuz yatılı hafız kız Kur'an kursunu yapmayı düşündük. Hafızlık müessesesi deyince ilçemizde merkez yatılı hafız erkek Kur'an kursumuz mevcut. Her yıl yaklaşık 3 veya 4 hafızımız buradan mezun olmakta ve belgelerini almakta. Hakikaten belki 25-30 yıldır, daha fazla yıldır burada hafızlarımız yetişmeye devam etmektedir. Kız öğrencilerimiz için ise hafızlık yapabilmek için ya Dursunbey ilçemizin içerisinde özel olarak hafızlıklarını tamamlamakta veya Kütahya, Balıkesir ve diğer iller ve ilçelerimizde öğrencilerimiz, kız öğrencilerimiz özellikle hafızlık yapmaya gitmektedirler. Hatta bizi bu düşünceye, hafız yatılı Kur'an kursu yapma düşüncesine sevk eden hadiselerden bir tanesi de köylerimizde malumunuz Kur'an kurslarımız, bayan Kur'an kurslarımız devam ediyor. Pek çok kızlarımızı gördük. Güzel okuyan, hafızlık yapma kapasitesi olan kızlarımızı gördük. Ve onlara sorduğumuzda niye hafızlık yapmadın diye sorduğumuzda uzak olduğundan dolayı, yatılı kurslar uzak olduğundan dolayı velilerinin, babalarının göndermediğini de gördük. Bundan dolayı ilçemizin içerisinde, ilçemizde, merkezimizde bir hafız yatılı kız Kur'an kursu yapmayı düşündük. Cenab-ı Hakk'a şükürler olsun ki burada inşaatını da gördüğümüz Kur'an kursumuzun temellerini Ramazan ayı içerisinde attık. Ve bugüne kadar bu seviyeye ulaştı. Hızlı bir şekilde gidiyor. İnşallah halkımızın katkılarıyla, bütün vatandaşlarımızın katkılarıyla çok kısa bir sürede bitirmeyi planlıyoruz. Kursumuzun Genel yapısını da değinecek olursak yaklaşık 5000 metrekare bir arsa üzerine, arazi üzerine oturuyor. 450 metrekareye inşaatımız 450 metrekareden başladı ve toplam alanımız, kapalı alanımız 3200 metrekare civarında olacaktır. Burada görmüş olduğumuz ilk kat zaten öğrencilerimiz için yemekhane ve yine bir toplantı ve etkinlik salonu. Onun bir üstü zemin kat diye ifade ettiğimiz yer müftülük. Onun üzeri ise 3 kat olmak üzere yatılı hafız kız Kur'an kursumuz olarak inşasına devam edecektir inşallah. Yaklaşık 80 öğrenci kapasiteli yapmayı düşünüyoruz. Ramazan ayında başladık. İnşallah halkımızın katkılarıyla da en kısa sürede bitirmeye çalışacağız.
Hocam inşaat yapmak kolay değil. Bu inşaatın maliyeti biraz yüklü olacak. Bunun bir katkısı vatandaştan mı oluyor?
Şu seviyeye kadar vatandaşlarımızın katkılarıyla getirdik. Bunun yaklaşık maliyeti hesaplattığımızda 2 milyon lira civarında bir maliyet olacak. İnşallah halkımızın da bu katkılarını bekliyoruz.